Aşağıdaki ifadelerin eşitlerini yanlarında bulunan kutucuklara yazınız. Nota baktığımızda x üzeri m sayısının kök dışına çıkarken kökün derecesi olan m tek bir sayı ise dışarıya x olarak çıktığını görüyoruz. Bunu şu şekilde de ifade etmemiz mümkün. X'in kuvveti ile kökün derecesi aynı olduğunda bunların birbirini götürdüğü şeklinde söyleyebiliriz. Böylece x olarak kök dışına çıktığını ifade edebiliriz. Benzer şekilde burada düşündüğümüzde yine sayının kuvvetindeki m ile kökün derecesini m'nin aynı olduğunu görüyoruz. Yine kuvvet ile kökün birbirini götürdüğünü ifade edebiliriz. Bununla birlikte kökün derecesinin çift olması durumunda x'in kök dışına mutlak değer x olarak çıktığını görüyoruz. Kökün derecesinin çift olması durumunda mutlak değer kullanmamız gerektiğine dikkat edelim. Burada kök içerisindeki sayının dört olduğunu görüyoruz. dördü ikinin karesi olarak yazabiliriz. Ve kökün derecesinin de iki olduğunu biliyoruz. Karekök olduğuna göre kare karekökü götürür şeklinde ifade edebiliriz. Çift olduğu için kökün derecesi ikinin çift olduğuna dikkat edelim. O halde mutlak değer iki olarak kök dışına çıkarmamız gerektiğini söyleyebiliriz. ikinin mutlak değeri de iki olduğuna göre cevap ikidir diyebiliriz. Karekök dört iki oldu. Küp kök içerisinde eksi yirmi yedi. Eksi yirmi yediyi eksi üçün küpü olarak düşünebiliriz. Eksi üçü üç kere çarptığımızda yirmi yedi olur. O halde burada da sayının kuvveti ile kökün derecesinin aynı olduğunu görüyoruz. üç, üç. O halde sayının kuvveti ile kökün birbirini götürdüğünü, sadeleştirdiğini düşünebiliriz. Böylece dışarıya eksi üç olarak çıktığını söyleyebiliriz. Eksi yirmi yedi küp kök dışına eksi üç olarak çıkar diyebiliriz. Burada da mutlak değer kullanmadığımıza dikkat edelim. Kökün derecesi üç, yani tek olduğu için mutlak değer kullanmamalıyız. Burada kök içerisindeki sayımızın kuvvetiyle kökün derecesinin aynı olduğunu görüyoruz. O halde kuvvetle kökün birbirini götürdüğünü düşünebiliriz. Kökün derecesinin dört yani çift olduğunu görüyoruz. O halde mutlak değer kullanmalıyız. O halde dışarıya eksi üç olarak, eksi üçün mutlak değeri olarak çıkar. Eksi üçün mutlak değerinin de üç olduğunu biliyoruz. O halde bu ifadenin eşiti üçtür. D seçeneğinde kök içerisindeki sayının kuvvetiyle yine kökün derecesinin aynı olduğunu görüyoruz. O halde bunları götürelim. Kökün derecesi dört yani çift olduğuna göre kök içerisindeki sayıyı mutlak değer içerisinde dışarıya çıkarmalıyız. O halde bu ifadenin eşiti mutlak değer içerisinde x olur. X sayısının işaretini bilmediğimize göre x'in mutlak değer dışarısına nasıl çıkacağını söyleyemeyiz. Eğer pozitif bir sayı olduğunu bilseydik mutlak değer dışına aynen, negatif bir sayı olduğunu bilseydik de önüne eksi alarak çıkartabilirdik. Belirttiğimiz gibi işaretini bilmediğimize göre dışarıya nasıl çıkacağı hakkında net bir şey söyleyemeyiz.
E seçeneğinde kök içerisindeki sayının kuvveti iki, karekök olduğuna göre kökün derecesi de iki. O halde kuvvet ile kökün birbirini götürdüğünü düşünebiliriz. Kökün derecesi çift olduğuna göre a eksi b'yi kök dışına çıkarırken mutlak değer içerisinde çıkarmalıyız. Mutlak değer içerisinde a eksi b. Yine a eksi b sayısının işaretini bilmediğimiz için mutlak değer dışına nasıl çıkacağını belirtemeyiz. Burada da sayının kuvvetiyle kökün derecesi aynı verilmiş. O halde kuvvetle kök yine birbirini götürebilir. Kökün derecesine baktığımızda beş yani tek olduğunu görüyoruz. O halde kök dışına x olarak çıkacaktır diyebiliriz. X küçüktür sıfır küçüktür y olmak üzere ifadesinin sonucunu bulunuz. X'in sıfırdan küçük yani negatif, y'nin de sıfırdan büyük yani pozitif olduğunu görüyoruz. Karekökün içerisindeki ifade x kare. X karenin kuvveti ile kökün derecesi karekök olduğuna göre aynı. O halde kuvvet ile kökün birbirini götürdüğünü söyleyebiliriz. Kökün derecesi çift olduğuna göre kök dışına çıkarken mutlak değer kullanmamız gerektiğini biliyoruz. O halde mutlak değer x olur. Bölü paydada da x var. Artı. Burada yine sayının kuvveti ile kökün derecesinin aynı olduğunu görüyoruz. O halde yine kuvvetle kökün birbirini götürdüğünü düşünebiliriz. Kökün derecesi üç yani tek tek olduğuna göre kök dışına y olarak çıkar diyebiliriz. Burası da y bölü y oldu. Mutlak değer içerisindeki x sayısının negatif olduğunu belirtmiştik. O halde sayımız negatif olduğuna göre mutlak değerin dışına çıkarken önüne eksi yazmamız gerektiğini biliyoruz. Eksi x bölü x olur. Artı y bölü y. Bir sayının kendisine bölündüğünde sonucun bir olduğunu biliyoruz. O halde burası bir olur. Önünde de eksi olduğuna göre eksi bir. Y bölü y de bir olduğuna göre eksi bir artı birden ifadenin sonucunun sıfır olduğunu söyleyebiliriz. İfadesinin alabileceği en küçük değer için oranın değeri kaçtır? Mutlak değerli bir ifadenin alabileceği en küçük değer sıfırdır. Bir sayının mutlak değerinin o sayının sıfıra olan uzaklığı olduğunu biliyoruz. Sıfırın sağ tarafında yani pozitif bir x sayısı aldığımızda bu sayının sıfır olan uzaklığı burası olur ki bunun pozitif bir değer olduğunu söyleyebiliriz. Sıfırın sol tarafında yani negatif bir y sayısı aldığımızda bu sayının da sıfıra uzaklığı burası olacaktır ki bunun da pozitif bir değer olduğunu söyleyebiliriz. Uzaklığın negatif olamayacağına dikkat edelim. Ancak sıfırın kendisine uzaklığının sıfır olduğunu ifade etmiştik. Herhangi bir sayının kendisine uzaklığı iki sayı arasında bir mesafe olmadığı için sıfırdır diyebiliriz. Böylece pozitif bir sayının mutlak değerinin sıfırdan büyük ve negatif bir sayının mutlak değerinin de yine sıfırdan büyük olduğunu ifade ettik. Sıfırın mutlak değerinde sıfır olduğunu ifade ettiğimize göre bir sayının mutlak değerinin alabileceği en küçük değerinde sıfır olduğunu görmüş oluyoruz. Bir sayının mutlak değeri ya pozitiftir ya da sıfırdır diyebiliriz.
O halde ifadesinin alabileceği en küçük değerin sıfır olduğunu söyleyebiliriz. Burada bir mutlak değer var ve mutlak değerin en küçük değerinin sıfır olduğunu ifade ettik. Ve sıfırın mutlak değerinin sıfır olduğunu biliyoruz. O halde mutlak değerin içerisindeki sayı sıfır olmalı. iki x eksi üç y eşittir sıfır. Buradan iki x eşittir üç y yazabiliriz. Bu eşitlikte x'e üç k, y'ye de iki k diyebiliriz. Böylece eşitlik sağlanacaktır. iki çarpı üç k altı k ve üç çarpı iki k da yine altı k olur. Bize sorulan oranda x gördüğümüz yere üç k, y gördüğümüz yere de iki k yazarsak üç k artı iki k beş k bölü üç k'dan k'ları sadeleştirdiğimizde oranın değeri beş bölü üç olur diyebiliriz. İfadesinin alabileceği değerlerin en geniş aralığını bulunuz. Bir sayının mutlak değerinin sıfırdan büyük veya sıfıra eşit olabildiğini ifade ettik. O halde burada x eksi üç sayısının mutlak değeri de sıfırdan büyük veya sıfıra eşittir diyebiliriz. Bir sayının mutlak değerinin en küçük değerinin sıfır olduğunu belirttik. Burada artı dört görüyoruz. Eşitsizliğin her iki yanına dört ilave edelim. sıfıra dört ilave ettiğimizde dört olur. Böylece x eksi üçün mutlak değeri artı dört ifadesinin dörtten büyük veya dörde eşit olabildiğini elde etmiş olduk. O halde bunu aralık olarak ifade edecek olursak dört ile artı sonsuz aralığı olarak yazabiliriz. Yani dörtten büyük sayılar dörde eşit de olabildiğine göre dört tarafında köşeli parantez kullanmalıyız. İfadesinin alabileceği en küçük değer kaçtır? İki yoldan çözmeye çalışacağız. İlk olarak kullanacağımız yolu bu sorunun çözümü için pratik bir yol olarak değerlendirebiliriz. Bunun için iki mutlak değerin içerisindeki ifadeyi sıfıra eşitleyerek kökleri elde ediyoruz. X eksi üç eşittir sıfırdan x eşittir üç ve iki x eksi dört eşittir sıfırdan iki x eşittir dört. Buradan da x eşittir iki. Böylece iki mutlak değer içerisindeki ifadenin de köklerini elde etmiş olduk. X eşittir üç ve x eşittir iki. Bu değerleri ifadede yerine yazacağız. Elde ettiğimiz iki sonuçtan küçük olanı için bu ifadenin alabileceği en küçük değerdir diyeceğiz. X yerine önce üçü yazalım. Böylece üç eksi üçün mutlak değeri artı iki çarpı üç eksi dördün mutlak değeri. üç eksi üç sıfır oldu. sıfırın mutlak değerinin de sıfır olduğunu biliyoruz. Artı iki çarpı üç altı, altı eksi dört yani ikinin mutlak değeri. Belirttiğimiz gibi sıfırın mutlak değeri sıfır, ikinin mutlak değeri de iki olduğuna göre sıfır artı ikiden iki olur. Şimdi de x eşittir iki için ifadenin değerini hesaplayalım. iki verdiğimizde iki eksi üçün mutlak değeri Artı iki çarpı iki eksi dördün mutlak değeri. Burası eksi bir oldu. Eksi birin mutlak değeri artı. Burası da sıfır oldu. sıfırın mutlak değeri. Eksi birin mutlak değeri bir, sıfırın mutlak değeri sıfır. O halde bir artı sıfırdan bir olur. Böylece küçük olan değerin bir olduğunu görüyoruz. O halde bu ifadenin alabileceği en küçük değerin de bir olduğunu söyleyebiliriz. İkinci yol birinci yoldan uzun olmakla birlikte birinci yoldan farklı olarak başka sorularda da kullanabileceğimiz genel bir yol. İlk olarak mutlak değerlerin içerisindeki ifadelerin köklerini elde ediyoruz. Yani ifadeleri sıfır yapan x değerlerini buluyoruz. Buradan üç oldu. iki x eksi dört eşittir sıfırdan iki x eşittir dört. Buradan da x eşittir iki oldu. Bir sayı doğrusu çizerek köklerimizi sayı doğrusunda yerleştiriyoruz. iki, burası da üç olsun. İlk olarak x'in üçten büyük tarafta olduğunu düşünelim. üç veya üçten büyük olsun. Bu durumda mutlak değerlere baktığımızda x üçten büyük olduğunda üçten büyük bir sayıdan üçü çıkardığımızda sonucun pozitif olacağını söyleyebiliriz. X'in yerine dört, beş, altı gibi değerler verdiğimizi düşünebiliriz. X eksi üç pozitif olduğuna göre mutlak değer dışına aynen çıkacaktır. Artı. X, iki x eksi dört ifadesinde yine x'e üçten büyük değerler verdiğimizde burası pozitif olacaktır. X'in yerine dört, beş, altı gibi değerler verdiğimizi düşünebiliriz. Bu ifadenin kökünün iki olduğunu hatırlayalım. Dolayısıyla ikiden büyük değerler verdiğimizde pozitif olacaktır. O halde iki x eksi dördü de dışarıya aynen çıkartıyorum. Böylece topladığımızda ifademiz üç x eksi yedi oldu. Biz ifademizin alabileceği en küçük değeri arıyoruz. Burada x yerine ne kadar büyük sayı verirsek sonucunda o kadar büyük olacağını görebiliyoruz. O halde en küçük değer için x'e verebileceğimiz en küçük değeri tercih edelim. Bu bölgede x'e verebileceğimiz en küçük değerin üç olduğunu görüyoruz. O halde x'e üç verdiğimizde üç çarpı üç eksi yediden dokuz eksi yedi bu ifadenin bu bölgede alabileceği en küçük değerin iki olduğunu elde etmiş oluruz. Şimdi x iki ile üç arasında bu bölgede olmuş olsun. X'in üçten küçük, ikiden büyük olduğuna dikkat edelim. üçten küçük olduğuna göre burada küçük sayıdan büyük sayı çıkarıyoruz. O halde negatif olur. X eksi üçü mutlak değer dışına çıkarırken önüne eksi alarak çıkartmalıyız. iki x eksi dörtte ise x ikiden büyük olduğu için burası yine pozitif olacaktır. O halde mutlak değer dışına aynen çıkartıyorum. Eksiyi dağıttığımızda eksi x artı üç artı iki x eksi dört, buradan da x eksi bir olur. Bu ifadede yine x yerine ne kadar büyük sayı verirsek sonuç o kadar büyük olacaktır. O halde en küçük olması için yine x'e verebileceğimiz en küçük değeri tercih edelim ki burada en küçük değerin iki olduğunu görüyoruz. O halde x'e iki verdiğimizde iki eksi birden ifadenin bu bölgede alabileceği en küçük değerin bir olduğunu elde etmiş oluruz. Son olarak x'in ikiden küçük olduğu bu bölgeyi düşünelim. X artık ikiden de küçük. Dolayısıyla üçten de küçük olduğu için iki mutlak değerin içinde eksi olacağını söyleyebiliriz.
Burası da eksi, burası da eksi. İkisinin de önüne eksi alarak dışarıya çıkartmamız gerekiyor. Eksileri dağıttığımızda eksi x artı üç ve eksi iki x artı dört. Bunları da topladığımızda eksi üç x artı yedi olur. Bu ifadenin en küçük değerini alması için x'in önünde eksi işareti olduğu için x'e mümkün olduğunca büyük bir sayı vermeliyiz. Ki bu bölgede verebileceğimiz en büyük sayının da iki olduğunu görüyoruz. O halde x yerine iki yazdığımızda eksi altı artı yediden x'in bu bölgede alabileceği en büyük değerin, düzeltiyorum, en küçük değerin bir olduğunu elde etmiş oluruz. O halde elde ettiğimiz değerlere baktığımızda bu ifadenin alabileceği en küçük değerin bir olduğunu görüyoruz. İfadenin en küçük değeri birdir. İfadesinin alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır? Mutlak değerlerin içerisindeki ifadelerin köklerini bulacağız. X eksi beş eşittir sıfır. Buradan x eşittir beş ve diğer mutlak değer içinde x artı iki eşit sıfır, x eşittir eksi iki. Bir sayı doğrusu çizip köklerimizi yerleştirelim. Eksi iki, büyük kökümüz de beş. X'in önce beşten büyük olan bölgede olduğunu düşünelim. X beşten büyük olduğuna göre x'ten beşi çıkardığımızda büyük sayıdan küçük sayıyı çıkardığımızı düşünebiliriz. Böylece buranın sonucu artı olur diyebiliriz. X eksi beş artı olduğuna göre mutlak değer dışına aynen çıkacaktır. X eksi beş. X beşten büyük olduğunda altı, yedi, sekiz gibi değerleri düşünebiliriz. X artı ikinin değeri de yine pozitif olacaktır. O halde x artı ikiyi de dışarıya aynen x artı iki olarak çıkarıyoruz. Arada eksi işareti var. Eksiyi parantez içerisine dağıttığımızda eksi x eksi iki, x'ler sadeleşir. Böylece buranın cevabı eksi yedi olur. Böylece x'in beşten büyük olduğu bölgede bu ifadenin cevabının eksi yedi olduğunu elde etmiş olduk. X'e hangi sayıyı verirsek verelim, beşten büyük hangi sayıyı verirsek verelim, bu ifadenin cevabı sabit hep eksi yedi olmakta. Şimdi x'in eksi iki ile beş arasında olduğunu düşünelim. Böylece x beşten küçük, eksi ikiden büyük. beşten küçük olduğuna göre x'ten beşi çıkardığımızda sonuç negatif olur. O halde x eksi beşi mutlak değer dışına çıkarırken önüne eksi koymalıyız. Eksi ikiden büyük olduğu için x artı ikinin cevabı pozitif olur. X yerine eksi bir, sıfır gibi değerler verip buradan da bakılabilir. Pozitif olduğuna göre mutlak değer dışına aynen çıkmalı. X artı iki olarak dışarıya çıkardık. Aradaki eksi işaretini yazdık. Eksileri parantez içerisinde dağıttığımızda eksi x artı beş, eksi x eksi iki, Böylece eksi iki x artı üç olur. O halde x'e vereceğimiz değerlere göre ifadenin yani eksi iki x artı üçün de değerlerinin değişeceğini söyleyebiliriz. X eksi iki ile beş arasında değer alırken eksi iki x artı üç hangi aralıkta değer alır? Elde edelim. X eksi iki ile beş arasında değer alıyorsa önce eksi iki x için eşitsizliği eksi iki ile çarpalım. Burası dört oldu. Eşitsizliğin yön değiştireceğine dikkat edelim. Eksi iki x büyük eşit eksi on. Artı üç için de her tarafa üç ekleyelim. Burası yedi oldu. Büyük eşit eksi iki x artı üç. O da büyük eşit üç eklediğimizde eksi yedi olur. Böylece eksi iki x artı üçün yani ifademizin eksi yedi ile yedi arasında değer alacağını anlıyoruz. Alabileceği kaç farklı tam sayı değeri olduğunu aradığımıza göre eksi yediden yediye kadar olan tam sayıları alabiliriz. Bunları yazabiliriz. yedi, altı, beş nokta nokta son olarak eksi yediyi yazalım. Son olarak x'in eksi ikiden küçük olan bölgede olduğunu düşünelim. Böylece x beşten de küçük olur ki x eksi beşin mutlak değeri eksi olacaktır. Ve eksi ikiden küçük olduğu için x artı ikinin mutlak değeri de eksi olacaktır. O halde her iki ifade de mutlak değer dışına çıkarken önüne eksi alarak çıkmalı. Eksi parantezinde x eksi beş, eksi aradaki eksimiz bir eksi de x artı ikinin önüne yazdığımız eksi. Buradaki eksilerin artı olduğunu söyleyebiliriz. O halde eksi x artı beş artı x artı iki olur ki eksi x ile artı x sadeleşir. Böylece buradaki değerin de yedi olduğunu görüyoruz. İfademizin değeri yedi. X'e eksi ikiden küçük vereceğimiz her sayı için ifadenin değerinin sabit yedi olduğunu görüyoruz. O halde ifadenin alabileceği bütün değerlere baktığımızda yedinin ve eksi yedinin burada da karşımıza çıktığını görüyoruz. O halde yediden eksi yediye kadar olan tüm değerleri alacağını söyleyebiliriz. Bu değerlerin sayısı içinde son sayıdan ilk sayıyı çıkarıp bir ekleyebileceğimizi biliyoruz. O halde yediden eksi yediyi çıkarıp bir eklediğimizde burada kaç tane değer olduğunu öğrenmiş oluruz. Bu da on dört artı birden on beş tane tam sayı değeri demektir.